Biraz.
Merhaba çocuklar. Göktuğ'un arabaları çok kirlenmişler. Oto yıkamaya gelmişler. Göktuğ şimdi onları güzelce yıkayacak. Gel bakalım Göktuğ. Bunları güzelce şimdi ne yapalım önce? Köpükleyelim değil mi? Burada temiz bir suyumuz var. Önce köpük sıkacağız. Sen sıkmak ister misin?
Değil mi? Hayır. Hayır.
Bak şimdi. Uuu, Şimşek McQueen ve arkadaşları köpüklendi. İyice köpürt önce. Hayır, hemen suya sokmayacaktın. Önce bunları güzelce yıkayacaksın böyle. Çok kirlenmişler. Oh, güzelce ovalayalım. Burada küçük kepçemiz de var. Onu da güzelce ovalayalım. Çok kirlendim ben Şükran teyze. Bizi yıkar mısın? Göktuğ abi bizi yıka ne olursun.
Yıkayayım.
Oo, beni de yıkayın. Nom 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 nom. Göktuğ hepsini yıkayacak çocuklar şimdi. Evet. Hepsini yıka Göktuğ. Burada Hot Wheels'larımız da var. Hot Wheels'a da sıkalım mı köpük? Böyle birazcık sıkayım dur.
Evde yıkadım.
Oh, köpük ne güzel değil mi Göktuğ? Oo. Turuncuya da sıkayım. Oo, ellerine bakayım ne oldu?
Sana da sıksana sana ya. Sana da sana da sık.
Sıkayım dur, onlara da sıkayım. Oh. Göktuğ otu yıkama.
Sana da sık. Sana, anne sana da sık, sana da sık.
Ucundaki köpüğü alsana.
Tamam.
Sıktım tamam.
Sana da.
Elini al sıkayım, elini al. Arabayı al eline.
Hayır aldım.
<laughs> Al eline getir bakalım. Hop. Oo. Hadi güzelce ovalayalım. Oh oh. Köpük banyosu yapıyoruz. Yaşasın. Güzelce köpükleneceğiz. Göktuğ abim beni hep yıkayacak bizi. Göktuğ burada kocaman bir köpük banyosu oluştu. Oo, bu kepçe biraz şu köpükleri buradan kazısın götürsün. Alamıyorum çocuklar köpüklerinizi. Evet biraz şuradan köpük alayım da diğer kamyonları McQueen'e götüreyim birazcık yahu. McQueen senin köpüğün mü bitti?
Biraz da bana.
Gel bakalım ben seni yıkayayım. Göktuğ abi beni yıkadın mı ya?
Yıkadım.
Oh. Başka arabalarımız da var. Yıkayalım mı?
Yıkayayım.
Başka hangi arabaları yıkayalım?
Hadi hadi hadi.
Şu kocaman tır çok kirlenmiş. Tut bunu da yıkayalım hadi. Göktuğ suya mı soktun? Ben de köpükleri nasıl gidiyor sandım.
Ha bunu.
Yıkadıklarını ama dışarıya koy, karışmasın bir daha. Suya dalıyorlar böyle hop.
Geliyorum, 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 geliyorum. Hop, suya daldım. Yüzüyorum, yüzüyorum. Göktuğ abi bunları yüzdürüyor. Temiz suda çıkarıyor. Mis gibi olduk. Oh be. Mis gibi oldum. Misler gibi oldum. Çok rahatladım. Teşekkür ederim Göktuğ abi. Bak yıkadıklarını dışarı koy oğlum.
Hoppa.
Göktuğ'cum. Bak yıkadıklarını dışarı koy ki bir daha köpük olmasın.
Masa değil kızımı acaba? Kızı.
Oo. Jackson Storm.
Oh yeah.
Aslında bu kötü bir araba biliyor musun? Şimşek McQueen'e kaza yaptırmıştı değil mi Göktuğ?
Huh?
Ama onu da yıkadık çünkü biz herkese iyi davranıyoruz.
Man.
İyiler herkese eşit davranır değil mi Göktuğ?
Huh?
Güzelce arabalarımız. Göktuğ bir fikrim var. Bak burada böyle kaydırak köpük şeyi yapsınlar. Disco disco disco. Hepsini suya sokma. Hepsini suya sokma. Köpük de biraz parti yapsınlar. Köpük partisi. Hadi. Birazcık sıkayım üstlerine.
Hayır. Çok sık çok.
Uuu, hazır mısın?
Çok sık. Asayım çok sık.
Uuu, sıkıyorum. Uuu, kremalı pasta gibi oldu Göktuğ.
Evet.
Hadi, hadi birazcık dans ettir bunları.
Çabuk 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 çabuk. Sizi bu töte mi siz?
Köpük partisi yapıyorlar arabalar. Cuf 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 cuf. Hadi bakalım dans ettir arabaları. Köpükte nasıl gidiyormuş?
Çabuk çabuk çabuk.
Cruz Ramirez birinci olmuştu. Bakalım köpükte gidebiliyor mu? Ah ah gidemiyorum. Köpükler bana engel oluyor. Gidemiyorum. <laughs>
Ver.
Bu hangi araba ya? Hiç görünmüyor. Bu hangisiymiş acaba? Allah Allah. Bir yıkayalım bakalım hangisiymiş merak ettim. Yıkayalım yıkayalım yıkayalım. Yıkayalım yıkayalım suyumuzu.
Hayır.
Aa, bu benim en sevdiğim Hot Wheels.
Hayır ya.
Göktuğ McQueen nerede? McQueen'i ara bakalım. Bir bakalım onu yıka bakalım. McQueen miymiş? McQueen kayboldu çocuklar. Aa, aferin sana, McQueen'i buldu Göktuğ. Evet, cıbı cıbı yaptırdıklarını dışarı koy.
Anne ne konuşuyor?
Tamam ben yine temiz bir su getireyim tamam mı? Bu su biraz kirlendi. Sen bunları burada dans ettir. Hadi ben gideyim su getireyim.
Cuba, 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 buyuk, cuba, cuba, buyuk.
Hadi sen arabalar burada köpükte kaydırak yaptır. Kışın buzda kayıyoruz ya biz bunu. Yol yaptılar Göktuğ bak gördün mü?
Cuba, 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 cuba.
Sür bakalım nasıl yol çıkacak bak. Köpük yolu çıkacak bak burada böyle. Wow. Hiç köpüğe su bulaştırmayacaktın. O zaman çok güzel olurdu. Sen bunları biraz sulandırdığın için. Vay be. Gördün mü bak. Yol oluyor gördün mü? Bak bak bak.
Yüreğini de duydum. Bu senin çubuğu Çok çok. Bakın mı?
Merhaba, benim adım Cruz Ramirez. Senin adın ne?
Bakayım dedim.
McQueen. Demek öyle. Ben sizin hayranınızım Şimşek McQueen.
Hemen bakayım ben.
Hadi sen bunları dans ettir, ben sana temiz bir su getireyim.
U Y U Y U U U A A A N U Y U Y.
Evet, köpük banyosu buraya kadar. Şimdi temizlenme vakti. Göktuğ abi şimdi onları temizleyecek. Hadi bakalım Göktuğ. Mis gibi banyo yapsınlar. Oh, önce Cruz Ramirez atlasın.
Y İçinde.
Uhu. Sonra Şimşek gelsin.
Bakayım.
Vay. Gıcır gıcır oldular vay be. Uf. Sırada diğerleri. Hadi hadi. Evet. 1, 2, 3. Uuu, balık gibi daldım. Sen hangisini koyuyorsun? Bakalım kimmiş bu? O lacivert Hot Wheels'ımız. Sonra şurada bir tane daha buldum. Göktuğ ben hadi bak. Yol yaptım gidiyorum. Hoppa. Suya daldılar balık gibi Göktuğ bunlar. Aa, bu bir beton mikseri.
Kötü çıkıyor.
Yıkadığını bu tarafa koyman gerekiyor.
Tamam. Buyurun.
Bunun içinde köpük kalıyor ya.
Ama bunu kamıştı.
Evet koy bu kenara, bu tarafa, bu tarafa. Evet. Hop. Uuu, bu bir tır.
Öyle dursun. Bu bir. Sekiz.
Bıcı bıcı yaparız.
Bu.
Mis gibi kokarız. Uuu, vay be. Şuraya bak ne kadar güzel oldu. Evet bakın çok temiz oldular. Evet bakalım şimdi.
Bakın, baksana.
Evet koy buraya. Oh mis gibi olmuşlar. Arabalarımız mis gibi oldu çocuklar.
Bay. Bay. <laughs>
Evet çok güzel oldu. Evet banyomuz bitti.
Bye bye.
Hoşça kalın çocuklar.
<laughs>
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay yapın.
Bye bye.
Sizi çok seviyoruz.